Derpy Kaplan'ı hemen kurtarın.
Aptal bir kaplanı kurtarmam.
Kalpsiz canavar sensin. Herkes Derpy Tiger'ı farklı tehlikelerden kurtarmalı. Başaramazsan yasaklanırsın. Rumi, ilk sen başla.
Hayır, dev yaratıklar saldırıyor. Hemen oradan uzaklaş. Artık güvendesin dostum.
Harika iş Rumi. Kim patron gösterdin. Sıra sende Zoe. Onu bifteğe dönüştürme sakın.
Ben hallederim. Gel buraya küçük dostum. Vay, bayağı ağırmışsın. Buldum. Hemen içeri. Hadi biraz uçalım.
Zekice düşündün Zoe. Koş Cino, Derpy Tiger'ı kurtar.
Hayır, kaplanım. Yüzemiyor, acele etmeliyim. İşte bu dostum, seni kurtardım. Onu kurtardım, benim suçum değil.
Tamam, bu sefer güvendesin. Noob, kaplanı kurtar.
Yine mi su? Şelaleye düşüyor. Burada bir baraj yapmalıyım. İşte burası. Tamam, artık güvendesin. Gel benimle büyük adam.
Şükür Notch'a ucuz atlattın. Knoxy, bu son şansın. Derpy kaplanı kurtar ya da yasaklan.
Lanet olsun, gidiyorum. Sakin ol dostum. Ejderha seni yemeyecek. Al bunu.
Nasıl bu kadar hızlı öldürdün?
Biyodaki bağlantıdan aldığım süper kılıcı kullandım.
Evcil hayvanını seviyorsan beğen.